Selamünaleyküm arkadaşlar. Tekrar hoş geldiniz. Bugün ikinci video olarak sizi buraya getirdim. Burası neresi? Burası Rumpelkammer. Ee, Almancası zaten yazıyor burada. Antikci diye işte Haushaltsauflösunglar falan olunca, taşınma işleri falan olunca mesela diyelim e, yaşlı insanlar olabiliyor. Onlar her şeyi taşıyıp edemiyorlar. O zaman burayı arıyorlar. Bunlar yardımcı oluyorlar. Eşyaları da e, lazım olmamış oluyor. Eşyaları da buraya getirip burada satılığa sunuluyor. Ve biz mesela ben gibi ya da başkaları böyle bakıyorlar ediyorlar kime e, gerekliyse öyle diyelim tabak olsun, vazo olsun ya da ne gerekliyse aynı bu dün, dünkü Temu'yu tanıttığım gibi burada da aslında her şey var hemen hemen. Bakıp edip e, alabiliyorsunuz işte burada ikinci el olarak. Güzel olan şey burada çok eski şeyler de bulabiliyorsunuz. Yani antika olsun, işte e, şu an dükkanda bulunmayan e, bir şey olursa mesela burada bulabilirsiniz. Yani gezmeye gezmeye e, gezmenin faydası var yani buraya arada bir bakmanın. Ben mesela arada gelir bakarım. Belki hani e, tekrar bir şey bulurum mu ki diye. Hep de bir şey bulunmuyor yani. Bulunduğumda bazen çok şey bulabiliyorum yani. O yüzden arada bir gezmek, e, gezmeyi öneririm size. Adres olarak burası neredeyiz? E, burası Weinstadt. Fellbach, Fellbach'ı bili- biliyorsanız Stuttgart Fellbach. Oraya yakın Weinstadt. Heinkelstraße otuz iki. Şimdi hep birlikte mesela böyle giriş. Böyle yaşlıların falan kullanmadığı şeyler var ya da kışa yönelik böyle e, ne gerekliyse malzemeler var işte. Laptop çantaları falan. Bazen öğrenciler mesela e, okuması gerekiyor, başka bir şehire gidiyorlar. Hani onların çok parası olmayabiliyor. Buradan mesela her şeyi bulabilirler. Yıkasan etsen tekrar kullanılabilir yani. Her şey mümkün. Burası işte böyle giriş. Böyle. Burası aslında böyle işte giriş sayılır. Böyle bayağı büyük bir yer. Bak. Her şey var dediğim gibi az önce söyledim ya, yani ne ararsan var ve hep değişik değişik. Yani ben bugün geldim bu var mesela. Bu yarın olmayabilir, olmayabilir. O yüzden hep bakmak gerekiyor arada. Böyle antik bazen insan lamba arıyor mesela. Sandalye olsun. Mesela bence bu çok güzel. Bu sandalyenin burası mesela benim çok hoşuma gitti. Fiyat olarak da yirmi beş euro.
Evet. Gezelim. Gelin kızlar. Ben en çok burada neyi seviyorum? Vazo bölümünü çok seviyorum. Ben böyle dekorasyon çok sevdiğim için hani mobilya hep alınmıyor. Şimdi benim salla-, sandalyem evde varsa almam tekrar. Ama dediğim gibi öğrenciler oluyor bazen taşınıp ediyorlar. Mesela bir tane sandalye lazım oluyor. O zaman burada bulu-, bulabilirler. Güzelleri de var yani. Onu demek istedim. Um, ya. Devam edelim. Burası daha çok çocuklara bu köşe. Oyuncaklar var burada. İşte böyle oyuncaklar var. Puzzle falan bulabilirsiniz. Böyle bir antika saat. Kitap çok var burada. Böyle. Tabii böyle baştan sona kadar kitap. Bu neymiş mesela? İğne kutusu mu? on iki euro. Bak böyle. Hı hı. Böyle. Evet. Hani hep böyle aralara bakmanız gerekiyor. Aralarda oluyor bazen güzel şeyler. Acaba bu buna ne koydular içine işte? Bunun içine böyle bir hayvan mı yattı acaba? Uzandı etti, yatağı mıydı? Hani böyle içine bir şey yerleştirip ya da ne bileyim böyle dekorasyon amaçlı mı kullanıldı? Onu bilinmiyor tabii. Her, her eşyanın arkasında e, bir hikaye var tabii. O da ilginç olanı. Em, böyle tekrar antika böyle bir şey var burada. Böyle bir aa, sandık. Wow. Ne güzel. Bunun fiyatı ne mesela? kırk. Evet. Bunu dediğim gibi az önce mesela dükkanlarda bulamazsın artık. Böyle bir antika çiçekli böyle. Başka ne var? Ayakkabılıklar, dolaplar. <laughs> Aha.
Burada böyle kahve fincanları çoktur, meşhurdur yani. Böyle set halinde sarıyorlar böyle. Bir fiyat yapıyorlar. Mesela buna bir fiyat koymuşlar. yedi elli böyle set halinde takım. Böyle bir lamba. Ay İsa, İsa sıkıldı bile. İsa sıkıldı. Tabii burası annenin bölümü. Burası böyle tabak, çanak, <laughs> vazo. Ya. Başka. Ay bu, bu, bu regal da mı satılık acaba? Aa evet, gerçekten on euro. Çok güzelmiş bu mesela, böyle çocuk odasına oyun falan koy böyle üzerine. Hmm. Çok beğendim bunu. Mesela başka ne olabilir? <laughs> Burada mesela böyle em, mermer masa da çok var. Bak şöyle eskilerden, eski tarzdan. Diyelim birisi böyle klip çekmek istese, eski e, eşyalar gerekli olsa ilk adres burası olabilirdi mesela. Değil mi yani? Başka nerede bulacaksın böyle eski mermer masa tekrar? Evet, burada böyle ütüler, arkada ütüler var görüyorsanız. Ütüler. Um, orayı da bir gezelim hatta. Da mesela yirmi beş euro. Ha, saatler var. Evet. Ha. Ama Ikea'nın masası değil mi? Sanki o. Bu mesela çok eskiymiş. Bunu artık düşünmek gerekiyor. Bazen de gerçekten çok güzel şeyler oluyor. Böyle hatasız. Bu bizim Denizli'nin horozuna <laughs> benziyor. on beş euro tahtadan. Ya da ilginç horoz sevenlere. Um, was ist denn das? Ein Geldbeutel. Eine Schale. altı euro. Mhm. Ay bu neymiş böyle çaydanlık? Altını, aha. Böyle ilginç bu da. Böyle aksesuar olarak mesela bahçeye falan. Aha.
İsa tam sıkıldın artık değil mi oğlum? Zaten gideceğiz şimdi. Ee, iyi ki babası da yanında. Yoksa daha zor olurdu herhalde çekim yapmak. İyi ki böyle bir gün oldu ki eşim de var. O İsa ile ilgileniyor. Ben de biraz çekim yapayım dedim size. Burayı tanıtayım dedim. Bu siyah vazo gözüme battı. Neymiş diye bir bakayım şuna. Ben siyah seviyorum ya. Siyah, bej falan mesela böyle. Buradan çok vazo aldım ben. Şu an bakıyorum acaba ya var mı yine? Güzel bir şeyler bana göre. Hı hı. Ben bu, bu renkleri çok seviyorum ya. Bej, schwarz, bej ve siyah. Burada böyle kupalar var. Ha. Ama bak böyle bir sürü böyle tabak falan, kaşık, e, bardak. Birisi işte yeni ev düşse böyle bir öğrenci falan. Burada her şey Auflaufformlar mesela iki euro. Küçük fiyatlar burada. Çorba kasesi, mumluk falan, yani her şey var gerçekten. Dediğim gibi. İğne, e, iğne diyorum, e, dikiş makinesi on iki euro. on iki. Yine böyle setler var. Kahve fincanları tabaklarıyla birlikte yedi elliden satılıyor. Böyle bir set. Yine küçük bir Auflaufform. Böyle şeyler. Evet. Ah, çocuklara Puppenhaus. Kızlara daha çok böyle değil mi? Erkekleri de oynuyor ama. Benim benim oğlanların da var bir tane böyle küçük. Şey amaçlı biraz da böyle hani e, bebek tabii daha çok kızlar oynar da hani böyle şey amaçlı mesela küçük bebekleri var onun. Bunun şu an yok herhalde burada. Hani işte tuvalete gitti, işte yemeğini yiyor şu an. Böyle konuşalım edelim diye onun hakkında. O, o amaçla alınabilir yani erkeklere de. Ha. Küçük bebekleri tartmak için tartı var. Küçük. Bu Rumpelkammer'ın birinci salonuydu ve bunun daha ikinci salonu var. Onu da size yarın göstereceğim inşallah. Ee, onun çekimlerini. Bu birinci dediğim gibi. Bu daha büyük olan salonu. Diğer salon biraz daha küçük ama onu yarın dediğim gibi o çekimleri yarın göre, görebileceksiniz YouTube'dan. Ee, bugünlük bu kadar. Ee, seyrettiğiniz, seyrettiğiniz için teşekkürler. Ve dediğim gibi dünkü gibi e, alta komentar yazabilirsiniz ya da like yapabilirsiniz ya da daha güzeli abone olabilirsiniz. Ben hepsine açığım, <laughs> hepsine sevinirim. Allah razı olsun. Görüşürüz. Bay bay.